Sessizlik, sessizlik. Evet delikanlı, neyle suçlandığını biliyorsun değil mi? Neden burada olduğunu biliyorsun.
Biliyorum efendim.
Tam bir sene önce dolar 10 TL olacak diye tweet atmak suretiyle ekonomik darbe girişiminde bulunmak suçlamasıyla mahkemedesin şu anda. Evet, şimdi kendini savunabilirsin. Nasıl savunacaksan artık.
Yalnız hakim bey, bu dava teknik olarak düşmüştür ve devam ettirilemez. Ben bu yüzden beratımı talep ediyorum.
Berat'ını mı? Bizim Albayrak'ı. Onu ne yapacaksın oğlum sen? Hem o davacı taraf. Sana bir faydası olmaz. Seni kurtaramaz o.
Hayır efendim, yani ben beraatımı talep ediyorum.
Beratını mı? Hangi yüzle la? Hangi gerekçeyle beraatını istiyorsun oğlum sen?
Efendim şu an dolar kaç TL?
Vallahi bildiğim kadarıyla 12,5 civarında. Yani 13'e doğru gidiyor maşallah. Deli danalar gibi koşuyor.
E peki ben ne diye tweet atmışım?
Dolar 10 TL olacak diye.
Yani bu durumda iktidarın aleyhine değil de lehine bir tweet atmış olmuyor muyum?
Oluyor musun?
Elbette efendim, yani attığım tweetten dolar düşecek, düşmeli anlamı çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Elbette çıkıyor efendim.
He. Bu durumda sen bayağı yandaş oluyorsun. La yandaş bir adamı ne cüretle benim karşıma çıkartıyorsunuz burada ya? <clears throat> Yaz kızım, karar, beraat. <clears throat> Derhal salın bu adamı. Derhal salın bu adamı, gönderin. Başımıza bela olacak sonra. Evet güzel evladım, sen gidebilirsin. Bir şey lazım mı bu arada? Paran maran var mı? Hani yoksa arkadaşlar halleder, tamam mı? Hadi, hadi şimdi yolun açık olsun oğlum. Hadi, hadi Allah'a emanet ol. Bay bay.
Duymadınız galiba. Çekilin önümden, çekilin. Dolar 10 TL olacak diye tweet atıyoruz. Gördüğümüz şu muameleye bak ya. Ülkenin çivisi çıkmış arkadaş resmen. Çekil bakayım, çekil.
Vay anasını arkadaş ya. Resmen doların jet hızıyla yükselmesinden dolayı dava zaman aşımına uğradı. Yani hayatımda ilk kez tedavülden kalkan bir davaya şahit oluyorum. Çok acayip, çok garip.